Ayşen.
Yuh ama artık.
Ayşen bak dur. Şiddete başvurmadan önce ne olur beni bir dinle.
Ateş, ben seni ne zaman dinlesem başıma bir iş geliyor. Bak senin yüzünden milletin diline düşeceğiz.
Sen bırak şimdi milleti de. Önce abine bir şeyler çıtlattın mı onu düşün bence.
Nasıl bir şeyler?
Bizimle ilgili şeyler.
Biz diye bir şey mi var Ateş? Delirtme beni.
Canımsın. Bizimle ilgili derken ben ve Yasemin'den bahsediyorum.
Ha. Sahte evli olduğunuzu söyleyip söylemememle ilgili mi?
Evet.
Abim bunu bilse seni çatıdan atar. Daha önce yapmışlığı var, biliyorsun.
Zaten söylediğine de ihtimal vermemiştim ama yine de bir sorayım dedim.
Sen beni bu yüzden mi arayıp duruyorsun?
Bundan çok daha önemli ve tam olarak da seni ilgilendiren bir mesele için rahatsız etmiştim aslında.
Aa, nasıl yani? Seninkinden daha önemli benim ne derdim olabilir ki? Ki sen yani koskoca Ateş Avcı.
Ömer sandığın gibi biri değil. Oldu mu? Ayşen, bak ben bu adamı dün sokakta telefonla konuşurken duydum. Bu adam kesin bir işler çeviriyor. Bence zaten seninle sadece kendi çıkarları için evleniyor. Ya sordum herife ama...
Dayım sizi görmüş.
Evet ona sor. O da gördü.
Hatta takışıyormuşsunuz.
Evet takışıyorduk. Senin için.
Sıradaki yalanın bu mu Ateş?
Ayşen, o herifin söylediği yalanların yanında benimki yalancı kalır.
Sen o yalancıklarını git başkalarına anlat Ateş. Her şey bitti, şimdi Ömer'i mi karalıyorsun sen bana? Daha fazla ne kadar alçalabilirsin Ateş?
Tamam. Tamam beni bırak. Madem bana inanmıyorsun git Yasemin'e sor. O da duydu, o da gördü. Ya evin girişinde konuşuyordu herif telefonla, rahata bak ya. Hem de başka bir kadın var adamın hayatında.
Bozacının şahidi şıracı. El alemin adamıyla evlilik numarası yapan kadının nesine inanayım ben?
Hayda. Peki kanıtlarsam? Sen engelledin mi beni, ne yaptın?
Müsaadenle. Müstakbel nişanlın arıyor da. Efendim Ömer. Hayır canım, ne münasebet, ne alışverişi. Benim elbisem var.
Ya gerçek aşksan?